Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord'da sonsuza dek V P N'siz girmeyi göstereceğim arkadaşlar. Ee, ben fazla bekletmeden videoya geçmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar tarayıcımızı açıyoruz. Splitwire Türkiye yazacağız arkadaşlar. GitHub'ın en üstteki çıkan sekmesine tıklıyoruz. Buradan biraz aşağı indiğimizde setup'ı var ve zip var. Arkadaşlar zip indirmeyin. Setup kolayken setup'ı indirin geçin. Yani çok önemli bir şey olmadığı sürece zip'i indirmeyin. Zaten inmesi o kadar da fazla sürmüyor. Şimdi bunu e, tarayıcıdayken iki kez üstüne tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda çıkıyor mu bilmiyorum. E, bizden bir izin istiyor. Buradan evet'e basıyoruz. Burada e, dilinizi seçin, yani Türkçe diye tahmin ediyorum. Neyse, buradan sonraki sonraki deyin. Bir daha sonraki kur diyeceğiz. Yani tabii ki de nereye kurmanız gerektiğini siz daha iyi biliyorsunuz. Ben öylesine geçtim direkt. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Bu arada şu setup dosyasını da siliyorum ben. Şimdi standart kurulum ve alternatif kurulum var. Yani biz her zaman standart kurulumu yükleyeceğiz arkadaşlar. Evet diyoruz. Ve bu yüklendikten sonra bizi bilgisayarımızı yeniden başlatmamızı istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kurulumumuz tamamlandı. Ee, isterseniz şimdi yeniden başlatabilirsiniz diyor. İsterseniz de sonra yeniden başlatabilirsiniz diyor. Ben arkadaşlar kaydı durduracağım. Ee, videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kendinizi yormayın. Kendinizi üzmeyin. Görüşmek üzere.